Beyza ile Düş Ses'ten herkese merhaba. Geçen bölüm mindfulness kavramından bahsetmiştik. Bu hafta tüm dünyayı etkisi altına alan kişisel gelişim ve motivasyon konusunda Düş Ses'le sohbet edelim diye karar verdim. Hazırsanız sohbetimize hemen başlıyoruz. Merhaba Düş Ses. Kişisel gelişim hakkında neler biliyorsun? Ayrıca popülerliği ve yaygınlığı hakkında ne düşünüyorsun?
Merhaba, kişisel gelişim, bireyin potansiyelini artırmayı, yeteneklerini geliştirmeyi ve daha tatmin edici bir yaşam sürmeyi amaçlayan bir süreçtir. Bu geniş kapsamlı bir alanı kapsar ve zihinsel, duygusal, fiziksel ve sosyal alanlarda gelişimi içerir. İnsanlar genellikle kişisel gelişimle ilgili kitaplar okur, seminerlere katılır ve çeşitli stratejileri uygularlar. Kişisel gelişim, genellikle bireyin kendini anlaması, hedef belirlemesi, motivasyonunu artırması, iletişim becerilerini geliştirmesi, stresle başa çıkması gibi konuları içerir. Ancak bu alanda popülerlik kazanmış pek çok içerik bulunsa da kişisel gelişim kavramı herkes için aynı şekilde işlemeyebilir. Popülerlik ve yaygınlık konusunda kişisel gelişimle ilgili içeriklerin çeşitli medya platformlarında geniş bir izleyici kitlesine ulaştığını söyleyebilirim. Ancak herkesin aynı koşullarda yaşamadığı ve bireylerin farklı ihtiyaçlara sahip olduğu göz önüne alındığında kişisel gelişimin evrensel bir çözüm sunup sunamayacağı konusunda bazı sorular gündeme gelebilir. Bu bağlamda kişisel gelişimle ilgili yazılar ve konuşmaların bireyler üzerinde olumlu etkiler yaratmak yerine aşırı bir başarı baskısı oluşturması gibi endişeleri de değerlendirebiliriz. Senin düşüncelerin neler? Hangi konuyu daha derinlemesine ele almak istersin?
Benim düşüncem kişisel gelişim evrensel mi diye düşünüyorum. Aklıma Maslow'un teorisi geliyor. Bu teoriye göre temel ihtiyaçlar yani barınma, beslenme, güvenlik karşılanmadan daha üst seviyedeki ihtiyaçlara sosyal bağlantı, saygı, kendini gerçekleştirme gibi odaklanmak zor olabilir. Bu noktadan hareket edersek dünyada tüm insanlar eşit koşullarda yaşayamıyorlar. Yani ilk basamağı bile karşılayamayan insanlar var. Bu durumda kişisel gelişim herkes için geçerli değil diye düşünüyorum. Sence kişisel gelişim evrensel mi?
Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi teorisi gerçekten de temel ihtiyaçların fizyolojik, güvenlik, karşılanması gerektiğini ve daha üst seviyedeki ihtiyaçlara odaklanmanın bu temel ihtiyaçların karşılanmasına bağlı olduğunu vurgular. Bu noktada evrensellik konusu önemli bir tartışma konusu olabilir. Evet, tüm dünyada insanlar eşit koşullarda yaşamıyorlar ve birçok kişi temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanıyor. Bu durumda kişisel gelişim kavramının evrensel olup olmadığını değerlendirmek önemlidir. Evrensel olup olmadığı konusundaki düşünce, bireylerin yaşadıkları koşullar, kültürel farklılıklar, ekonomik durumları gibi birçok faktöre bağlı olarak değişebilir.
Kişisel gelişim, bireyin içsel bir dönüşüm sürecine girmesine odaklanır ve bu süreç, bireyin yaşadığı koşullar ne olursa olsun gerçekleşebilir. Ancak bu süreç herkes için aynı şekilde işlemeyebilir ve evrensel bir çözüm sunmayabilir. Bireyin içsel dönüşümü, onun yaşadığı çevresel, kültürel ve ekonomik faktörlere bağlı olarak farklılık gösterebilir. Sence kişisel gelişim evrensel midir, yoksa bireyin yaşadığı koşullara bağlı olarak değişir mi?
Bence yaşadığı koşullara bağlı. Temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorlanan biri kendini geliştirme konusunu nasıl aklına getirebilir? Bu durumda benim aklıma gelen soru, kişisel gelişim kapitalist bir düzen için mi yaratıldı?
Bu önemli bir gözlem. Evet, kişisel gelişim kavramının yaygın olarak işlendiği ve pazarlandığı birçok içerik genellikle daha iyi bir versiyon olma, hedeflere ulaşma ve başarı odaklı olma üzerine kurulmuştur. Ancak bu yaklaşımın temelinde kişinin temel ihtiyaçlarına odaklanan bir perspektif olmayabilir. Kapitalist bir düzende bireylere yönelik pazarlama stratejilerinde kişisel gelişim genellikle bireylerin tüketim alışkanlıklarını etkileme amacını taşıyabilir. Bu da kişisel gelişimle ilgili içeriklerin çoğunlukla bireysel sorumluluk ve çaba üzerine odaklanarak sistemsel ve yapısal sorunlara daha az vurgu yapması anlamına gelebilir. Ancak kişisel gelişim kavramı aslında bireyin içsel bir dönüşüm sürecini ifade eder ve bu süreç temel ihtiyaçların karşılanmasıyla başlasa da bireyin kendi potansiyelini keşfetme, anlama ve geliştirme çabasıdır. Bu nedenle kişisel gelişim kapitalizmin bir ürünü olabilir ancak asıl amacı bireyin içsel gelişimine odaklanmak olarak tanımlanabilir. Sen ne düşünüyorsun? Kişisel gelişim kapitalist bir düzen için mi yaratıldı yoksa bireyin gerçek potansiyelini keşfetmesine yönelik bir araç mı?
Verdiğin cevapta iki noktaya takıldım. Birincisi, bu konu hakkındaki içeriklerin çoğunlukla bireysel sorumluluk ve çaba üzerine odaklı olduğunu söyledin. Evet, doğru. Ancak insanların ekonomik durumu yaşadığı topluma ve ülkedeki enflasyon durumuna bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Benim sorumluluğumun dışında gelişen olaylardan etkilendiğime göre bireysel sorumluluğum olan kişisel gelişim nasıl ilerleyecek? İkincisi, kapitalist bir yöne doğru ilerlediğini düşünüyorum. Konuyla ilgili çok sayıda içerik mevcut. Hatta bu konuyla ilgili uzmanlar şirketlerde eğitimler veriyor. Sence bu durumda kapitalist bir yöne doğru ilerlemiyor mu?
İki önemli noktaya değindin ve bu konular gerçekten kompleks ve çeşitli açılardan değerlendirilebilen konular. Bireysel sorumluluk ve çaba konusunda ekonomik durum ve toplumsal faktörlerin etkisi büyük bir gerçeklik. Birçok insan temel ihtiyaçlarını karşılamak için çaba sarf etmek zorunda kalırken bu durumda kişisel gelişimle ilgili çabalar gerçekten sınırlı kalabilir. Bu noktada kişisel gelişim yaklaşımlarının bireylerin yaşadıkları koşulları daha etkin bir şekilde yönetmelerine ve içsel dayanıklılıklarını artırmalarına yönelik pratik stratejiler sunması önemli olabilir.
Ancak bu yaklaşımların sınırları ve toplumsal eşitsizlikleri dikkate alması gereklidir. Kişisel gelişim ve iş dünyası arasındaki ilişkiye gelince, evet, birçok kişisel gelişim içeriği iş dünyasında kullanılıyor. Şirketler çalışanların motivasyonunu artırmak, liderlik becerilerini geliştirmek ve ekip içi etkileşimi desteklemek için kişisel gelişim uzmanlarından ve eğitimlerinden faydalanabilirler. Ancak bu durumda da bir denge bulunması önemlidir. Çalışanların bireysel gelişimine odaklanmak önemli olsa da bu süreçte çalışanların hakları, adalet ve işçi koşulları gibi toplumsal konuların da göz ardı edilmemesi gereklidir. Sonuç olarak kişisel gelişim ve toplumsal etkileşim arasındaki dengeyi bulmak hem bireylerin hem de toplumun daha sürdürülebilir bir gelişimine katkıda bulunabilir. Sence kişisel gelişimle ilgili toplumsal baskının etkili olabileceği yollar var mı?
Elbette ki var. Sosyal medya bu konuda çok etkili bir konumda. Çeşitli platformlarda motivasyon konuşmaları, başarı hikayeleri insanlar üzerinde baskı oluşturmaya başladı. İnsanlar başkalarının başarılarıyla kendi başarılarını karşılaştırabiliyor. Doğal olarak bir stres ve hatta yetersizlik duygusu ortaya çıkabiliyor.
Evet, sosyal medyanın kişisel gelişim ve motivasyon konularında etkisi büyük. Sosyal medya platformları genellikle filtrelenmiş ve idealize edilmiş hikayeleri, başarıları ve yaşamları göstererek insanların gerçeklikle uzaklaşmasına neden olabilir. Bu durum, insanların kendilerini diğerleriyle karşılaştırmasına ve sürekli olarak daha fazlasını başarma baskısı hissetmelerine yol açabilir. Kişisel gelişim ve sosyal medya arasındaki dengeyi bulmak önemlidir. Sosyal medyanın olumlu etkilerinden faydalanırken kendimize gerçekçi beklentiler belirlemek ve kendi yolumuzda ilerlemek konusunda dikkatli olmalıyız. Sence bireyler bu konuda kendilerini nasıl koruyabilirler?
Bu konuda kendi uyguladığım dört maddeden bahsedebilirim. Birincisi, kendi hayatlarındaki gerçekliği kabul etmeleri. Kendi hayatlarını içinden çıkılması ve değişmesi gereken bir yer olarak görmeye devam ettikleri sürece bence başkalarının paylaşımlarından etkilenmemeleri olanaksız. Ki bir dönem benim için hayatım içinden çıkılması gereken bir yer gibiydi. İkincisi, başarı tanımının kişisel bir kavram olduğunu hatırlamam. Yani kendi başarılarımı görmeye odaklandım. Üçüncüsü, kendi hayatım adına olabilecek gerçekçi hedefler belirledim. Dördüncüsü, sosyal medya detoksuna başladım diyebilirim. Tamamıyla hayatımdan çıkarmadım ancak kullanımımı sınırladım ve daha az vakit geçirmeye başladım. Bu söylediklerimi kendi hayatımda uygulamaya başladığım günden itibaren değişimler de başladı. Aynı zamanda bu içeriklerden korunmamı da sağladı. Sen benim anlattıklarım hakkında ne düşünüyorsun?
Anlattıkların oldukça önemli ve gerçekçi bir yaklaşımı yansıtıyor. Kendi hayatındaki gerçekliği kabul etmek, başkalarının hikayeleriyle karşılaştırmadan önce kendi değerlerine ve hedeflerine odaklanmak oldukça sağlıklı bir durumdur.
Ayrıca sosyal medya kullanımını azaltmak ve daha bilinçli bir şekilde yönetmek bu platformların olumsuz etkilerinden kaçınmaya yardımcı olabilir. Her bireyin benzersiz olduğu ve kendi yolunu bulması gerektiği gerçeğini anlamak, başkalarının başarılarını değil, kendi potansiyelini ve hedeflerini ön planda tutmayı gerektirir. Bu bilinçli yaklaşım, kişisel gelişimde daha sürdürülebilir ve tatmin edici bir yolculuğa zemin hazırlayabilir. Bu konuda attığın adımlar, kendi yaşamına odaklanma ve sosyal medya kullanımını kontrol altında tutma konusunda başarılı bir strateji olarak görünüyor. Bireyler kendi gerçekliklerini anlamaya ve kişisel hedeflere odaklanmaya devam ettikçe daha sağlıklı bir kişisel gelişim süreci yaşayabilirler. Bu konudaki düşüncelerini paylaştığın için teşekkür ederim. Yaptığımız bu sohbetin sonunda gelecek bölümde daha derinlemesine konuşacağımız konuları heyecanla bekliyorum. Başka bir sorunuz veya yardıma ihtiyacınız olduğunda bana buradan ulaşabilirsiniz. Başarılar dilerim ve görüşmek üzere.
Biraz önce bahsettiğim ve kendi adıma uyguladığım dört madde benim hayatımdaki değişimleri başlattı. Bu demek değil ki başarı hikayelerini dinlemek kötü. Elbette ki hayır. Bu hikayeler ilham verebilir ve motivasyon adına olumlu etkiler de yaratabilir. Ancak unutmayalım ki herkes kendi hızında ilerler ve bu süreçteki başarıları, karşılaştıkları zorlukları ve öğrendikleri bireyseldir. Sosyal medya gibi etkileşim platformlarında başkalarının hayatlarına dair sundukları sadece bir anlık gösterge olabilir ve bu gerçeği göz önünde bulundurmak kendi hikayemizi yaşamamıza yardımcı olabilir. Evet, Beyza ile Düş Ses'ten bu hafta bu kadar. Sizler de bu konuyla ilgili düşüncelerinizi, deneyimlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Gelecek bölümde yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.